Merhaba arkadaşlar, ben Retro Metro ve şu an bütün Supercell <laughs> oyunlarını oynuyorum. Şaka değil, doğru. Başlangıcımız Clash Royale'den. Aslında ana klasik oynamayacağım. Doktor Goblinstein şeyini oynayacağım. Destem bu. <laughs> Mega Şövalye yok edecek bence. Ve evet, Mega Şövalye oyuncusuyum. Okey, o kadar güçlü bir düşman değil. Şuradan bir kıvılcımla başlıyorum. İleride o ne? <laughs> Dart Goblin mi? İnanamıyorum. Ya pişirdim Goblinstein'i. Gerçekten pişirdim. Dur bir, benim kıvılcımı resetliyor. Vay çakal. Kıvılcımı resetliyor. O zaman ben doktora bir doktor ve Goblinstein ile ilerleyeceğim. Ah sana bir Goblinstein. Burada işte ağlasana. Öldürmeyi deniyor bak ya. Aa dur bir, bu Goblinstein sonsuz destesi yapmış. Aa ben şeyini anladım he. Ay, ay sen ne yapıyorsun orada kardeş? Şimdi de koçbaşı ile ilerleyeceğim. İnşallah Mega Şövalye'yi iktirir. Tövbe estağfurullah. O ne kanka? Dondum ve elektriklendim. O neydi? O neydi? Goblinstein hayır dedi resmen kuleye. Okey, bravo, iyi defans demektir. Ya da sadece troll yapıyor biraz sonra. <laughs> Okey. Şuradan bir Goblinstein çünkü orayı korumuyor. Hadi iksir dolsun. Okey. Ne attığını. Elektrik kesiliyor. Niye? Goblinstein yüzünden. Okey. Evrimli mega şövalyem var. Ne atarsa yok edeceğim. Ne atarsa. Şu an bekliyorum. Evet, ben bir mega şövalye oyuncusuyum. Aa, onu mu gördün? Hop, hayır artık yok. Mega Knight. Ya. İyi oyundu diyor bir de ya. Yeneceğimden emin gerçekten. Yeneceğimden emin. Oh. Kafam karışıyor. Oh. Oh, kafam karışıyor. Oh, kafam karışıyor. Oh, kesin kafam karışıyor. Tabii tabii.
O kadar o kadar zor korumayı deniyor ki. Adamın defansı da kötü. 3 3 taç. Bunu yapmak istemezdim. Ah, kendimi zor tuttum. Oh, kendimi çok zor tuttum. Ha, ödül var. Bakayım ne? Aa, dev sandık. Bayılıyorum ben bu sandıklara ya. Hiç de bayılmıyorum bu sandıklara ya. Öyle bir şey yapayım. Güçlendireyim. Ne ara dükkanım? La! Niye dükkana giriyor? Yeter, dükkana girme abi. Elmasım yok, elmasım yok. Niye dükkana giriyorsun? Okey. Sıradaki Squad Busters. Duvar kağıdımız gördüğünüz gibi. Çok şık. Niye alarma girdim bilmiyorum. <laughs> Gerçekten niye alarma girdim ben orada? Yangın alarmı. Bir de Squad Busters'a yeni güncelleme geldi. Poco geldi. Nerf Poco. Gördüğünüz gibi Poco ve Albay Ruffs var. Ama sadece 7 dakikalık kadro, o yüzden. Uf. Dur, ne ara? Lanetli bahçe hadi. Evet, en sevdiğim yeni oyun modu. Ve kılık değiştirenler. Sonsuz Poco takımı yapabilirim. <gasps> Yalnız Albay Ruffs aldığımda çok güzel olacak. Okey, haydi bismillah. Başlangıç Poco. Zaten Goblin'imiz var. O bize sonsuz altın verecek. Poco aslında zayıf ama iyileştirme özelliği çok iyi. Bazı insanlar şey diyor, Poco Squad Busters'ın kendi ürettiği karakter. Ben diyorum no no. Okey. Tam yeterince altın. Bayıldı. Ah. Yanlışlıkla onu açtım ben, değil mi? Aha. Aha. Donmak isteyen var mı? Aa, oyunum. Oh my PC. Aa. Ya niye bu büyü bu kadar güçlü ya? Çok güçlü bu büyü. Onu almak istemiyorum. İyi teklif değil. Heh, iki tane beleş sandık. Bayılırız. Okey. Aha. Full Poco takım. Acaba ne yapacak? Sonsuz iyileştirme. Söylüyorum size. Aa, şimdi de 3 veriyorlarmış. İnanamıyorum. Vay sayın seyirciler, inanamıyoruz. Otomatik olarak iyileşiyor muyum ben? Aa, 20 elmasa teklif birinci olma teklifidir. Let's go. 20 elmasa teklifi alman gerek. Bınk.
Dolandırıldım. Ay ay ay. Frank vs Poco. Oyunun en bozuk karakteri vs oyunun en bozuk karakteri. BS ile ilgili konuşuyorum. Ne sandığımız? Oha. Aha. Artık her şeyi alabileceğim. Zengin oldum. Zengin. Şuradan bakayım. Oo, güzel teklifmiş. Aldım. Aldım, verdim, ben seni yendim. Hop, şöyle 3 tane turbo alayım. Cellat abimiz var burada. Cellat abimiz yok burada. <gasps> Omega tank. Uf, bir tane tank bulayım, çok güzel olacak. Niye onu bastım bilmiyorum. Ama Jlong 8. Ne, nasıl? Aa, niye bu kadar güçlü düşmanlar yapıyorlar ya? Aa! Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan lan. Yarasalar benim etrafımı yakalıyor. Hiçbir işe yarasamıyorsunuz. Oo. Oo. Hayır. Benimdir. Aa, no. Ya ben direkt sadece kaybettiğimi kabul ediyorum. Bıktım. Bıktım. Eller çıktı. Aslında bir şansım var. Yani 8. olurum ama yine de bir şansım var. Aa, aa. Dur be, şansımı deneyeceğim. Onun öfke olduğunu sandım. Alo? Alo? Alo kanka, o neydi? Pardon? Ya Skybusters bozuk ya, resmen bozuk. Yenildiğim için de söylemiyorum yani. Yeni bir karakter ekliyorlar. Her türlü yani bir öyle omega güçlendirmesi oluyor. O Ender. Hog Rider. 6 tane domuz binicisi güzel. Neredeyse 3 yıldızlayabilirim. Az kalmış. Şimdi de en iyi oyun BS. En iyi Surge oyununu göreceksiniz. İzleyin izleyin. İzleyin. Bence bir kostüm gelmeli. Direkt sadece Edgar kılığında bir Surge. Her şey Edgar'a benziyor. Özel oyuncu modeli Edgar. İşte sadece Edgar. Ama aslında Surge kostümü. Uf, Shelly'ler nasıl korkardı. <laughs> Şimdi gördüğünüz gibi Surge'ü seçiyorum. Çok fazla kupa indim Surge'le. Ve onu da hiç beğenmiyorum. Ustalık çılgınlığı var ama zaten 3 yıldız yaptım. Bir de bugünün hiper şarjlı yıldız gücün... Aman. Ne diyorum ben? Hiper şarjlı Star Drop'tan bana sadece Mortego çıktı. Mortis'in hiper şarjı. Mortego da iyi. İyi bir üretici. Şimdi Allahu Ekber diyorum. Eğer bir çalıdan Shelly çıkarsa. Oh oh oh. Mortisler orada fena dövüş yapıyor. Şimdi şöyle bir yapacağım. Strateji: tek mermiyle iki tane küp almak. Bir taşta iki kuş. Haydi bakalım. Surge aslında Mortis'i counterlıyor, onu seviyorum. Oh. Surge arkadaşım. Gel buraya lan. Aa, Surge'ü öldürdün sen. Sen Surge'ü öldürdün. Gel buraya. Hop. Uuu. Öleceğim ben buna. Bence ben öleceğim. Dokunmak istemiyorum.
Please go away from me. I don't like that. No.
Ama bütün Surge'ler öldü. Tek yaşayan benim. Türümün tek örneğiyim. Bence Surge'ün ustalık ünvanı o olmalıydı. Spike'la değiştirilmeliydi. Spike'ınki de kanka olurdu o zaman. Garip. 5 kişi kaldı. 4 olursa yendim sayılıyor. Oy oy oy, Carl. Carl. O neydi? Adam ölümsüz. Oh no. No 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 no. Hepsinin böyle bitmesini istemiyorum. Lütfen hayır. Okey, ben direkt sadece buraya saklanacağım. Orada biri var. Yokmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah beni yakalamaz. 3 kişi kaldı. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. No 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 no. Oh huy. Bu yendim sayılıyor bence. Oh. Aa, takımcılık takımcılık. No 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 no. No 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 no. Yalnız kulübüme katılmayı unutmayın. Please kulübüme katılın.